Evet değerli izleyiciler, 14-15 yaş 61 kilogram bayan kumite çeyrek final. 61 kilogram.
Üçüncü Zeynep Bahar Eraslan. Üçüncü Yıldız Eğil.
Hadi sen yap.
13 yaş Yıldız Bayan Kumite 54 kilogram. Birinci Tuana Eren, ikinci Zeynep Kavri, üçüncü Yağmur Nisa Zeytinci, üçüncü Madalya kürsüsü.
0-0 devam ediyor.
Hadi sen yap.
Nisa Yalnız ikinci.
Hadi sen yap. Gir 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 gir. Ya uzun.
61 kilogram 14-15 yaş çeyrek final.
Yağmur Nisa Zeytinci. Yağmur Nisa Zeytinci. Ramazan Andan Spor Kulübü.
0-0 devam ediyor. Evet, bakalım duruma şimdi.
Vur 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 vur.
0 22 saniye var değerli izleyiciler. 22 saniye. Kırmızı köşe 1-0 öne geçti. Durum bakalım nasıl oldu şimdi. Durum 1-1. Mavi köşe, evet.
Birinci Zeynep Bahar.
Değerli izleyiciler, canlı yayınımız devam edecek.